Emre Kargın düdüğünü çaldı ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Miguel Crespo İlk hamlede ıskaladı. Crespo iki oyuncu da yerde kaldı. Şimdi Deniz Türüç sıyrılamadı rakibinden. Guilherme kazandı. Karşı atak şansı Konyaspor'da. Savunmanın arkasına doğru. Alessandao kontrol. Alessandao vurdu. Kaleci Muhammed. 20. dakika. Maçtaki en net gol fırsatı, en net gol şansı ama Muhammed'i geçemiyor Alessandao. Pedrinho dokundu. Yusuf Erdoğan'ın önüne indirdi topu. Yusuf Erdoğan çok süratli ceza sahasında çevirdi. Kramer, Alessandao! Topu ağlara gönderiyor Alessandao. 32. dakika. Göz açıp kapayıncaya kadar geldi. Golü buldu TÜMOSAN Konyaspor. Alessandao. Golün gelişimini yeniden izliyoruz. Pedrinho. Zamanlaması çok iyi. Yükseldi, kafayı vurdu. Yusuf Erdoğan ceza sahasına sokuldu. Kramer'i geçti Alessandao. Bekletmeden golü buluyor Alessandao. Serdar ceza sahasında, Serdar yerde kaldı. Penaltı dedi maçın hakemi. Emre Kargın penaltı noktasını gösterdi. Konyasporlu oyuncular hakemin yanında. İşte oyunu burada hemen hareketlendirdi konuk takım. Serdar göğsüyle aldı. Ceza sahası içinde Uğurcan'la mücadelesi yerde kalıyor ve Emre Kargın penaltı noktasını gösterdi. Farklı açılardan tekrar tekrar görüntüyü ekranlarınıza getiriyoruz.
Emre Kargın düdüğünü çaldı. Opoku geldi. Opoku vurdu Slovik. Döndü Opoku, tamamladı, gol. Beraberlik golü. Penaltıyı kaçırdı ama kaleciden dönen topu tamamlıyor Opoku. 1-1. İkinci yarıya iyi başladı Konyaspor. Pozisyon bularak başladı. Yine sol kanadı kullanmak istiyor Konyaspor. Uzak noktada Alessandao aldı topu önüne, baktı kaleye Alessandao! Yine sahne aldı. Yine attı golü. Konyaspor öne geçiyor Alessandao. Konyaspor ikinci yarıya etkili başladı dedik. Kısa bir süre sonra ikinci golü buldu. Yeniden öne geçiyor TÜMOSAN Konyaspor. Golün adı bir kez daha Alessandao. Crespo'dan pas Onur. Döndü Olivier Kemen'e. Kemen attı sol kanada. Serdar koşuyor. Serdar yetişti topa. Serdar sıyrıldı rakibinden. Pasını da verdi. Piontek çalım. İkincisi Piontek. Savunmaya koydu, korner. Net bir fırsat. Bu fırsatı değerlendiremiyor Piontek. Duarte. Sağ kanada Deniz Türüç'le geliyor Başakşehir. 4 oyuncu ceza sahasında Başakşehir'de. Deniz'in ortası, Serdar vurdu, kaleci Slovik. İnanılmaz bir pozisyon. Kenarda kaçan gole inanamıyor adeta Çağdaş Atan. Kemen. Pedrinho ile geliyor Konyaspor. Pedrinho'nun pası. Alessandao bekletmeden vurdu, direkten döndü. Atak devam ediyor. Bir gol şansı daha dışarıya Pedrinho. Alessandao bugünün yıldızı. Üçüncü golüne yaklaştı ancak top direkten döndü. Sol kanattaki hareketliliği gördü. Serdar'ı düşündü. Kafayla karşılayan Uğurcan. Kramer kaybetti. Berat. Pası hatalı bu arada. Yusuf Erdoğan attı topu, ilerliyor. Yusuf bıraktı. Pedrinho Yusuf'un önüne doğru, son anda müdahale geldi Duarte'den. Pedrinho yetişti. Arka direğe. Blaž Kramer kafayla indirdi. Yusuf bıraktı. Gol! Alessandao! Hat-trick yaptı. Hat-trick yaptı Alessandao! 74. dakika. Durmaya niyeti yok. Atmaya devam ediyor Alessandao.
Bugünün yıldızı, bugünün kahramanı, bugünün golcüsü Alessandro. Berat. Duarte kontrol etti. Leo Duarte. Sağ kanada Deniz Türüç. Keita ile mücadelesi. Orta, Piontek, kafa gol! Piontek! 90 artı 3. dakika. Deniz Türüç havalandırdı. Piontek golü attı. Umutlanıyor Başakşehir. Uzatma dakikalarında gelen gol, fark 1'e indi. Emre Kargın son düdüğünü çalıyor. TÜMOSAN Konyaspor 3, Rams Başakşehir 2 maçın sonucu değerli izleyenler.